Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile arkadaşlar klasik rütbeyi arkadaşlar nasıl oynayacağız arkadaşlar. Bu arada bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirim açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Bu arada videomuza geçmeden önce arkadaşlar abone olmadıysanız abone olup bildirimleri tüm yapmadıysanız tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim şunu arkadaşlar şu kostümüm nasıl arkadaşlar? Sence ben buna kaç UC verdim? Tahmin yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar biz başlıyoruz. Tek kişi ya da takım oynayayım arkadaşlar. Takım oynayacağım arkadaşlar. Bakayım bizimkiler girmiş mi diye. Durun arka. Şu an yok, arkadaşlarım oynamıyor hiçbiri. Arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk başta PUBG'nin sesini açayım azıcık. Arkadaşlar 4 kişilik oyuna girdik. Bu arada kanalımız 1000 abone oldu. Şu an kanalımız 1840 abone. Belki artmış mıdır? Arttıysa yani şu an bakmadım. Az önce bakmıştım da şimdi kanaldaydım. İşte videoyu başlattım. Bu arada kanalımız dediğim gibi 1800 abone oldu.
I got 5 eliminations just now.
Sizin emekleriniz için çok teşekkür ederim. 2000 abone özel çok güzel bir sürpriz video gelecek. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben hiç kimseyi takip etmiyorum değil mi? Tamam, ben 3. Tamam, ben hiç kimseyi takip etmiyorum. Ha, takip ediyormuşum lan. Şuraya atlayacağım arkadaşlar. Şu mavi işaretli olan yere atlayacağım arkadaşlar. Şu işaretin tam içine atlayayım mı? Tam içinde. Bak o kadar profesyonel atlayacağım şimdi. Aga be. Ama ben niye buraya atladım? Çok kötü bir yermiş. Ben de bu haritada ilk defa oynuyorum. Uzun zamandır PUBG oynamadığım için ben çok geçindim. Gerçekten çok geçindim. Şu eve acil girmem lazım. Çok bayağı geçindim. Tamam, adam tarıyor. Hücum evi DP. Tamam. Tamam. Almışım ben. Ben de bir an diyorum ki şey nerede? Tamam ama mermiye ihtiyacım var. Tamam. Tamam, şu an iyi. Şurada da 762 mermisi var. Şunu değiştireyim mi? Şuna gir. Tamam. Vektör var.
Şunları bir tam değişiklik yapsak. Tamam arkadaşlar, şunları yapalım. Ben yanıma 5 hayatı mermi alacağım. Eğer şey çıkarsa M416 çıkarsa onu alırım. Benim dürbünüm yok. Çok da şunu kendime bir bakayım. Ay şunu almıştım ben fazla değil mi? Şimdi arkadaşlar arkamda çatışma alanı var. Hemen şurada bir tane ATV var. ATV'yi binip ilk başta takım arkadaşlarımın yanına bir gideyim. ATV'miz de şekil aynı zamanda. Ha, şimdi beni öldürecek yer onu istiyorum ha. Anam adam sıkıyor. Boş ver. Şunu açmadan gitmem. Şu sandığı açmadan gitmem. Şurada bir tane böyle özel bir sandık var. Hemen açalım. M400 senin vereceğin işe ben. Arkadaşlar AKM'yi neden almadınız derseniz, AKM'yi şu yüzden almadım. Çünkü M416 47 mermisi var. Abi sağ taraf. Arkadaşlar karşı tarafında bayağı bir çatışma var. Bu eve de birisi girmiş. Şu an burada bir şey bir karşı. Ben gidemem takım arkadaşlarımla. Şu an çok riskli. Burası kaynıyor. Buraya birisi girmiş zaten. Ben de şu an kesin yeleği var değil mi?
Head toward this point.
Tamam, benim yeleğim iyi. Sadece bir seviye var. Kafamdaki kask bir seviye değil mi? Herhalde. Oyna. Şimdi çalacak. Sanki çalışma. Şurada birisi mi var? Sanki tır var ya karşıda. İşaretledim zaten. Yok işaretlememiş. Geldiğim işte. Ne yapıyorum benim kardeşim?
Marked a location.
Nerede var lan? O zaman niye vurup duruyorsun? Sağ. Hemen ben bunu takip edeyim. Arkadaşlar. Nereye gitti lan? Adam yok mu? Arkadaşlar bizim şu an alan için bak en iyi yer. Haritada işaretlediğim yer. Şimdi alan için en iyi yer. Bir numara nane yemedim. Uğraşmayacağım kanka. Ben binemiyorum. Bak bine basıyorum olmuyor. Süre basıyorum olmuyor. Bin sür. Olmuyor. Artık yürüyerek gideceğiz ama karşı değilim. Karşı daha kötü. 2 numara da gitti. 2 numara şu an izliyor. Allah'ına kavuştu. 1 numarayı kurtardı. 2 numara. 2 numara 1 numarayı kurtardı. Sonra Allah'ına kavuştu işte. Ben de arabaya gidemiyorum maalesef.
Birisi var lan. Benim dürbün bile yok ki adam akıllı. Bir dürbün olacak. Hani başka hiçbir şey istemeyeceğim ha. Şimdi arkadaşlar. Şuraya doğru devam ediyoruz, tamam. Maçta 12 kişi kaldı. Ben daha hiçbir kişiyi öldüremedim. 4 numara imdat diyor. Oğlum ben hiçbirinize yetişemem. Ben tek başıma kaldım şu an. Şu an burada ben öldüm. Bak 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 çakala bak ya.
Marked a location.
Yes be. Tamam düşürdük. Aldım onu. Tamam. İlk killimi aldım ama burada olduğumu çok belli ettim. Burada olduğumu bayağı belli ettim. Şu an her an birisi bana sıkabilir. Şu an hiç kimseyi görmüyorum. Orada birisi var sanki.
Marked a location.
İşaretleyeyim. Şu an 2 ve 4 numara beni izliyor. Az önce öldürdüm. Bir numara yaşıyor lan. Enayi. Bir numaranın yanına koşarak gitmeye çalışacağım. Öldürdüğüm adamın adına bakayım. Kötü mü? Oh. Sıkar var. Al 9 ve mermisini at. Tamam. Bayağı iyi. Notumuzu yaptık. Bir de bir dürbün çıkmadı değil mi? Ha enayi beni de alsana. Beni bekle dur geliyorum. Enayi ya. Arkadaşlar bir insan takım arkadaşı ayak sesi. Yat kardeşim sen. Maç sonuna doğru 2 yaş aldım. Bu bot da herhalde ya da insandı. 5 6 var ya ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar karşıda. Şurada bir yerde adamlar var. Zaten. Belli. Benim sadece kaskım 2 seviye ya da 1. Kaskı tam hatırlamıyorum. Kanka bak beraber gezmezsek ölürüz. Ama sen ne biliyorsun? Adam gitmiş loot yapıyor. Karşıda. Şurada bir yerde adam var işte.
Marked a location.
Karşıdan sıkıyorlar. Biri şu arka tarafımızdan sıkıyor arkadaşlar. Biri şu karşıdan sıkıyor. Sargı bezi ne olur ne olmaz. Ne oldu lan? Sargı bezi ne oldu lan? Bir numara. Birisini görsem böyle hemen bitireceğim de. Diğer oh. Dostum.
2x. Nereye gittin oğlum? Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar. Ya bir M416 bulamadık ha. Kurtarmayacağım şimdi seni. Kurtarmayacağım. Gitme oğlum, gitme gitme. Şu an nane yedik. İşte şimdi nane yedik. Arkadaşlar. Şöyle bir durum var. 3 ya 3 kişiye tekim. 3 kişiye tekim. Ya siktirin. Arkadaşlar bunlar takım. Ya 2 kişiye tek ya da 3 kişiye tektim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.